Mısır Çarşısı'na. İstanbul'da ticaretin kalbinin attığı merkezlerden bir yer Mısır Çarşısı. Normalleşme adımları kapsamında yeniden hizmet vermeye başladı. Tarihi çarşı dualarla açıldı. Açılışta İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan ve İstanbul İl Müftüsü Profesör Doktor Mehmet Emin Maşalı da yer aldı. Şimdi haber merkez, merkezimizden arkadaşlarımızın izlenimlerini getireceğiz ekranlarınıza.
Virüs tedbirleri kapsamında Mart ayından bu yana kapalı olan yerlerden biri de her gün binlerce kişiye ev sahipliği yapan Mısır Çarşısı'ydı. Tarihi çarşıda normalleşme adımları doğrultusunda kapılarını ziyaretçilere açtı. Teşekkür ederiz valim. Hoş geldiniz.
Salgın nedeniyle uzun süredir ziyaretçi girişine kapatılan Tarihi Mısır Çarşısı bugün dualarla tekrar açıldı. Törene İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan ve İstanbul İl Müftüsü Profesör Doktor Mehmet Emin Maşalı da katıldı. Vali Yerlikaya çarşı esnafına hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Sıra Mısır Çarşımızda. Bugün bir Haziran artık kontrollü sosyal hayatla ilgili maske, mesafe ve temizlik riayetlerine uymak kaydıyla yeni normalde herkes işine, gücüne hasretti, özellikle çarşılarımızda. Bismillah dedik.
Ama bugün sevinçle dükkanlar açıldı. Biz de birkaç gün öncesinden hem Mısır Çarşısı hem de Kapalı Çarşı'da büyük bir yıkama ve dezenfeksiyon işlemi yaptık. Esnaf da işte beraber gezdik. Esnaf da heyecanla, gül, e, sevinç içerisinde, hatta çocuklar gibi, çünkü esnaf gerçekten özlemiş. İnsanlar da burayı özledi. Hazırlıklar yapılıyor. Biz de bugün işte Sayın Valimizle, heyetle beraber esnaflarımızla açılış yaptık. Umut ediyorum ki çok kısa sürede e, hem Mısır Çarşısı, çünkü İstanbul'un bunlar e, en önemli yerleri, hem de Kapalı Çarşı eski ihtişamlı günlerine dönecektir.
Uzun süredir kapalı kalan kepenklerini yeniden açan çarşı esnafı müşterilerle tekrar buluştuğu için mutluydu. Ancak onların asıl beklentileri salgının bitmesiyle birlikte turistlerin yeniden tarihi çarşıya akın etmeleri.
Vallahi önce hayırlı olsun derim. İnşallah bu virüsten kurtulalım derim. Bu pandemi sürecinden dünyada biz de kurtulalım derim. Ama sürecin önü kapalı. Biz turizme yönelik çalışıyoruz. E bu turizme yönelik çalıştığımız için bir defa turist gelmeden, uçak kalkmadan, gemi gelmeden, otobüs gelmeden burada bir şeyin döneceğini de pek sanmıyoruz.
Açıldığı için mutluyuz. Ama işte açıldığı iş yok. Nasıl olacak? Turistler nasıl olacak? Esnaf burada çelişkili. Bekliyoruz. Bakalım uçuşlar eğer gerçekleşirse, turist gelirse, çalışma olursa hepimiz mutlu olacağız.